Hayallerinizi gerçeğe dönüştüren adres, Türkiye'de sektöründe saygın şirket MYS Gayrimenkul Danışmanlık Hizmetleri.
11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayında Keyfi Sohbet programı ile tekrar sizlerin karşısındayız. Evet, bugün önemli bir konuğumuz var. AK Parti Yenişehir İlçe Başkanı Mehmet İleri ile siyasetin dışında Ramazan ve bayram anılarını konuşacağız. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar olsun öncelikle.
Allah razı olsun tüm İslam aleminin, ben de bu vesileyle Ramazan'ı kutlarım. İnşallah nice Ramazanlara ve bayramlara ulaşmayı niyaz ederim.
Evet. Başkanım, bugüne kadar hep siyaset arenasını konuştuk. Sizlerle farklı bir programda birlikteyiz. Bursa'nın Yenişehir ilçesi Koyunhisar köyünde doğup büyüdünüz.
Evet.
Yenişehir'in önemli büyük köylerinden birisi. Biraz çocukluğunuza götüreceğiz sizi. Koyunhisar'da Ramazan nasıl karşılanırdı? Neler yapılırdı? Hangi yemekler vardı? Oradan başlayalım izninizle.
Şöyle Fatih Bey, babamın işi ve iş yeri sebebiyle aslında çocukluğumun bir bölümü İznik'te, çocuğun bir bölümü de Koyunhisar'da geçti. Tabii geçmiş Ramazanlarla bugünküleri bakıp kıyasladığımızda dağlar kadar fark var diyorum ben. Biz çocukluğumuzda işte teravileri akşam evden çıkış izni olarak görür. Hangi hoca hızlı kıldırırsa o camiye giderdik. İşte bazen hatta oyun oynamak için teravileri asardık, teraviye gittik derdik. Böyle işte hani geriye dönüp baktığımızda böyle güzel anılar biriktirdiğimizi düşünüyorum ben. Güzel Ramazanlar geçirdiğimizi düşünüyorum. Ben rahmetli annem, ben şeyi çok severim, tarhana çorbasını. Bizim Ramazanlarda olmazsa olmazımızdır tarhana çorbası. Yani benim için tarhana çorbası iftarın vazgeçilmeziydi o zaman.
Ramazan ayına özgü mü yapılırdı? Ya da
Yo, aslında Ramazan'a özgü yapılmaz. Tabii işte muhacirlikten gelen bir anneannelik kısmı olduğu için biliyorsunuz her yazın kışın hazırlıkları yapılır. Bu da bir sene boyunca yapılırdı ara ara ama hani benim her iki öğünden biri Ramazan'da tarhanadır. Hala da öyle devam ederiz mesela. İşte onun dışında Ramazanlarda Ayakkabıları alır, ayakkabılar başucumuzda yatardık. O işte sabah olsun mu?
Yokluk yaşadınız mı başkanım?
Ya elhamdülillah öyle hani babam sağ olsun derler ya. Hani elhamdülillah öyle çok bir şeyimiz olmadı. Ama tabii bazen muhakkak belki o aile terbiyesinden gelen bir sınırlama olduğunu düşünüyorum. İşte hani her isteğimiz olmazdı o zaman. Şimdiki çocuklara bakıyorum. Şimdiki büyüyen nesillere bakıyorum. Her istedikleri, her isteyen işte alsınlar olsun diye. Hani tabii belli kısıtlamalar, belli şeyler vardı. Bunlar keskin hatlar vardı işte. Onlardan dolayı ama hani öyle elhamdülillah çok öyle bir yokluk geçirdik diyemem.
Başkanım, yokluk derken gerek ürün çeşitiyle, gıda çeşitiyle daha azdı çocukluğumuz döneminde.
Muhakkak, muhakkak yani yokluktan kastımız olduğunda yani şimdi baktığınızda marketlere girdiğinde o zamanların ürünlerini işte meşhur bir leblebi tozumuz vardı. İşte bir ne lokum arası bisküvit.
Lokum arası bisküvit yapardık.
O zaman onlar hani şeyleri ben mesela işte öyle laf lafa açıyor. Şey çok güzeldi mesela çok severdim ben mesela işte kışın bozacılar gezerdi arkasında böyle şeyle ibriyle işte naştrapayla inerdik biz onların eline işte yarım kilo bir kilo.
Evet.
Onların tadını hala unutamam mesela.
Şimdi özellikle yaz aylarında dondurma almaya kalktığımız zaman abartısız herhalde bir 20 çeşit marka var. Sizin çocukluğunuzda buzlu dondurmalar böyle ufak kasaplar, sepetlerle
Kesinlikle. Aynen öyle. Şöyle işte Koyunhisar kesimde tarafında da mesela dondurmacı gelir. Tabii her sefer paramız olmaz. Bir adaşım vardı benim. O küçük camın orada bekler. Ben içeriden tavuk yumurtalarını verirdim ona. Tavuk yumurtalarıyla biz de o sütlü parmak dondurmaları takas ederdik.
ne kadar güzel samimi bir ortam değil mi başkanım?
Evet, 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 kesinlikle.
Şimdi ne yazık ki günümüzde bunları yaşamak artık imkansız hale geldi.
Çok zor, imkansız, kesinlikle.
Peki başkanım, bayramlarda bağlı bulunduğunuz, yaşadığınız yerlere yönelik tatlıdır, diğer çeşitler ya da adetler var mıydı efendim aklınıza gelen?
Ya şöyle, tabii baklavalar olmazsa olmazımız, işte sarma yapılır. Bunlar olmazsa olmazlardır yapılan işte ikramlar. Hani şeker bayramının tadında geçen bir Ramazan denir.
Köyü dolaşır mıydınız arkadaşlar da çantayla birlikte?
Köyü muhakkak dolaşırdık. Şöyle hatta İznik'te bir anımız var abimle. İşte çıkmışız tabii o zaman o orası burası derken bayağı bir zaman geçmiş evden çıkışta. Tabii o zaman telefon yok. Kim kime ulaşacak? Hak getire.
Tabii evdekiler meraklanmışlar, başlamışlar bizi aramaya. 1,5 saat sonra <laughs> falan bulmuşlardı. Hiç unutamam onu mesela. Yani hani geriye dönüp baktığımızda işte neredesiniz dendi, şeker topluyorduk. Hani masumane çocuk şeklinde. Öyle de bir anımız vardı yani.
Günümüze gelecek olursak <clears throat> ne yazık ki teknolojinin gelişmesiyle birlikte büyüklerimizi aramıyoruz. WhatsApp ortamıyla, görüntülü ortamlarla oluyor. Samimiyet kalmadı değil mi başkanım?
Ya bence kesinlikle ben de ona katılıyorum. Özellikle zaten hani bu iletişim teknolojisinin hızla büyümesi ve pandeminin getirdiği bir özellik, özellikle işte temas, işte örnek veriyorum namaz kılıyorsunuz, camilerde artık tesbih bulamıyorsunuz.
Evet.
Yani hani pandemi de aslında büyük bir kültürel değişikliğe yol açtı. İşte bir kahve kültürü vardı. Bakıyorsunuz kahvelerde işte 40 yaş üzeri, 50 yaş üzeri kesim artık kahvelerde. Yani o gençler artık kahvelerde oturmuyor. Doğal olarak hani pandeminin getirdiği bir şey de var. Tabii o şu anki sosyal ortamla 25-30 sene önceki, 35 sene önceki o sosyal ortam yok. Yani işte şimdi kafeler fazla, ne bileyim işte zaman geçirilecek işte oyun istasyonları denilen işte PlayStation vesaire olan salonlar fazla. Yani çocukların artık hani bu gibi faaliyetler olduğu için tabii bayramlar, seyranlar eskisi gibi büyüklere ziyaret vesaire çok çok azaldı düşünüyorum.
Başkanım, bayram sabahları kalabalık mı olurdu? Yani sofralar geniş mi olurdu? Nasıl? Biraz onlardan bahseder misin?
Şöyle tabii o zaman hani gün geçtikçe böyle büyükleri yitiriyoruz.
Kimler gelirdi?
Allah hepsinin mekanını cennet eylesin bu vesileyle.
Amin.
Tabii ki o zaman işte dedeler, anneanneler vesaireler toplanır. O bayramın birinci sabahı olan işte kahvaltının tadına doyulmazdı. Bir gece önce işte uzaktaysanız işte herkes bir hanede toplanır. O kahvaltılar tabii ki unutulmaz. Yani ne olursa olsun o sofrada onun bir manevi tadı çok farklıydı.
Ramazan ya da bayramdan aklınıza gelen, unutamadığınız bir anınız var mı? Az önceki anı güzeldi.
O aslında yani hani Ramazan anılarımdan biri en güzeli oydu benim çocukluk anısı olarak. Onun dışında öyle hani birinde de bir ameliyat olmuştum. O aslında çok çocukluk anısına girmiyor ama tabii o Ramazan sabahı hani böyle şey olur, kavurma illa o sofrada olur. Ben de tabii safra kese ameliyatı oldum. Doktor dedi işte bir 3-4 gün vardı şey dedi işte yemeyin işte hafif yiyin falan. Ben de 3-4 gün geçti, kendimi iyi hissediyorum.
Tabii sabah, bayram sabahı kavurma var, yenmez mi? Biz de yedik. Tabii 2 saat sonra hastanede <laughs> almıştım soluğu. O da öyle bir baktığımda mazi öyle bir anı olarak kaldı bende ama tabii en güzeli o şeker toplarken çocukluk masuma niyetiyle evden uzaklaşarak tabii 1-1,5 saat zaman kavramını yitirip annemin babamın o zaman gözlerindeki telaşı hala gözlerimin önünde yani.
Başkanım yıllar geçti, günümüze geldik. Mehmet İleri başarılı bir iş adamı oldu. Bugün iktidarı Yenişehir İlçe Başkanı oldu. Zaman zaman vatandaşlarla bir araya geliyorsunuz. Ramazan nasıl geçiyor efendim günümüzde bugün itibariyle baktığımızda?
Ya şöyle bugün Ramazan'ın ikinci günü. Tabii dün bir böyle ilk gün bir telaşı vardı. Milletin hani oruçla hani muhakkak canı onu istiyor bunu, böyle bir kalabalık vardı. Hatta ben dedim dün hani pazartesi olmasına rağmen Yenişehir dedim hani salı havası var Yenişehir'de, böyle bir arife hatta havası var gibi hissettim. Ya Ramazanlarda artık hani şeyle ben şunu düşünüyorum. Hani sadece oruçla ya da işte bir şey yememekle ya da bir işte su içmemekle değil de buradaki Ramazan'ın önemini işte ihtiyaç sahiplerine dokunabilmekle, ihtiyaç sahiplerinin gönlüne girmekle, hani Ramazan'ın bolluk bereketini hanelerde değil tüm hanelerde olmasını ben temenni ediyorum. Yani isteğimiz bu. Bu bağlamda da biz hem işte AK Parti olarak hem işte bir iktidar partisi olarak gönüllere değmeye çalışıyoruz. Kendimiz şahsi olarak yani elimizde yettiğince, gücümüz yettiğince ben bunlara çok dikkat ediyorum.
Efendim çeşitli ünvanları olabilir insanlar ama sonuç itibariyle insanız, Allah kabul etsin. Niyetlisiniz, canınız çok şeyler istiyor işte. Tatlı vesaire, akşam iftara böyle bir.
Ya muhakkak hani şey derler ya, bir pazarlama stratejisidir. Çıkarken işte pazarlama derslerinde anlatırlardı. Eğer market alışverişi yapacaksanız işte aç karnına gitmeyin. Doğal olarak akşam üzeri eve giderken karnımız acıktığında olmayacak şeyler isteyebiliyor bazen. Bunlar tabii ki olabiliyor ama hani şeyim öyle çok hani böyle yemekle ben çok yemek seçmem vesaire hani
En çok sevdiğiniz yemek nedir başkan?
benim en çok sevdiğim yemek kuru fasulye. Kuru fasulye.
Tatlılardan.
Tatlılardan tatlı ayırmam. Tatlıyı severim. Ben şunu derim, ne kadar yemek yersem yiyeyim bir bölmede muhakkak bir tatlı haznesi vardır, bekler yani. Tatlıları çok seçmem.
Başkanım güzel, keyifli bir sohbet oldu. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Son olarak ekran başındaki hemşerilerinize, izleyicilerimize bir mesaj alabilir miyiz?
Şöyle ben mübarek Ramazan ayının 11 ayın sultanı Ramazan ayının tüm Müslüman alemi için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve bu mübarek Ramazan ayında da inşallah İsrail ve Filistin Savaşı'nın da bitmesini ve buradaki tüm Müslüman mazlum coğrafyanın da inşallah güzel bir iklimde Ramazan'ı ve sonrasını hayatına geçirmesini diliyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazan olsun. Her şey gönlünüzce olsun.
Allah razı olsun. Hepimizin inşallah. Ben teşekkür ederim. Konuğumuz olduğum için çok teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere de.
Evet, AK Parti Yenişehir İlçe Başkanı Mehmet İleri bugün Keyfi Sohbet'te konuğumuz oldu. Ben keyif aldım sohbetten. Umarım sizler de almışsınızdır. Yarın başka bir konu ve konular ile görüşmek dileğiyle esen kalın.
Hayallerinizi gerçeğe dönüştüren adres, Türkiye'de sektöründe saygın şirket, MYS Gayrimenkul Danışmanlık Hizmetleri.